Merhaba YouTube, ben jesusfer. Bugün sizlerle müthiş bir seriye başlıyoruz. Fast food restoranı, hamburgerci işleteceğiz. Hamburgerci, hamburger yapıp hamburger vereceğiz be.
Mesela
Hamburgerci olacağız. Hamburger be. Ben Trakyalıyım, H'leri söyleyemiyorum kızan. İsim verin, restoranta isim verin. İsim verme nerede? Ne koyayım? Hamburgerci. İki köfteli şey istiyorlar bir de Cansel. İki köfteli hamburgeriniz yok mu?
İki köfteli.
Ha.
Ben yapayım dur.
Ya şimdi sallamazsan verelim bunlara, ne olacak?
İki köfteli hazır.
Tepsiniz yok mu amına?
İ-
Yemek tepsisi. Yemek tepsisi koy diyordu.
İki köfteliyi kasaya koydum ha.
Al abi.
Ne kardeş, bu ne amına koyayım?
Niye gittin orospu çocuğu? Paramız var.
Yuh amına, buz gibi amına.
Beyefendi, yaptığınız hiç etik değil. Ben buradan gidiyorum. Bunlar niye gidiyor? Popülerliğimiz azaldı.
Yanlış ekmek verdim demek ki.
Tamam, bir tane tekli verelim şuna. Hızlı bir şekilde abi. Kola mola istemiyor ki zaten. Kola mola veremiyoruz. Neredesin abi? Sen tekte oturan kim amına koyayım? Neye göre gidiyorsun ya? Amına koyayım, tek ekmek istedin işte. Burada çift köfte var bir tane. Bir tane siyahi ablamız. Bu hangisiydi? Bu muydu? Tamam, sıcak yemek istiyor. Anladım. Bu yanlışmış. Buna verelim amına koyayım. Gel.
Bu ne ya? Buz gibi, bunu yemem ben.
Soğumuş mu orospu çocuğu? Soğudu diye mi almıyorsunuz amına koyayım? Abicim. Genç abim. Gerizekalı verelim gitsin ya. Nerede o?
Eziciye balığı gora kelletennim. Amına koydumun ibnesi.
Oğlum sen mal mısın amına koyayım? Sıcağı verdim tek köftesi. Bizzat biliyorum ha bunu. Ha sizi ben ananızı sikeyim ya. İlk gün biraz kötü oldu sanki ya bebeğim. Hamburgerci. Bak hamburgerci.
Evet.
Bak. <laughs>
Ya yürü git.
15 tane Allah'ın siparişi 15 memnun olan ikisi. <laughs>
<laughs>
Bakiyemiz düşmüş amına koyayım. Zarardayız. Eksi 1000 popülerlik. Abi geldi bir tane. Şortu içine tayt giymiş.
Kaçlı istiyor söylersin.
Gelsin, merhaba abi. Abim hoş geldin. Dünyanın en iyi hamburgercisi abi. Hoş geldin abi. Alo dostum.
Bana bir hamburger yap ama içinde soğan olmasın.
Tekli Tekli istiyor.
3 numara tek. Abla geldi bir tane. Abla hoş geldin. Abla hoş geldin. Ne istiyorsun? Bu da tek. 2 tane tek.
Bu tek
Aldım verdim, ben seni yendim, eline de verdim.
koysana.
<laughs> Alsana. Kim gelmişti önce? Abimiz gelmişti. Abi buyur. Ya abi am yap. Am yap am.
Çiftli.
Bir tane daha tekli var ama. Onu unutma.
Tamam.
Hatta 2 tane tekli var.
Tamam.
Bir tane daha gelecek şimdi.
Sanırım bir tane.
Bir tane çiftli evet. Abi al abi al abi.
Tamam.
Çok iyi. Oh yes! Heyecanlanıyorlar. 16 memnun. Bu sefer iyi ilerlemişiz. Popülerlik eksi 400 gitmiş.
Aynen. Bir şey söyleyeyim mi? Biz bu işin sonunda bu arabayı da kaybederiz.
Bu işin sonunda bu arabayı kaybederiz ha. Bence kaybetmeyiz ya.
Aynen.
Biz yeni yeni artık bilmediğimiz sektöre girdik. Biz batmayız kolay kolay.
Tek köfteli bir tane Feri Bey.
Tamam.
Ana adam ışınlandı bunun yanına. Birlikte oturdular.
Tek köfteli bir tane hamburger istiyor ha.
Evet.
Ekmeğin üstü 6. Kağıda koydum. Sonra ekmeği koydum. Bir de şey neydi? Üstüne kapatıyoruz üstünü. Değil mi?
E'ye basınca sarıyor.
Ha git bunu masa 1'e ver. Evet, bu sefer 357 popülerlik. Kazanç 30.
Aynen.
Arabamız hala duruyor ama yine iyiyiz. Arabayı satabiliriz zor durumda.
O da gider yakında.
Gitmez. Açtım dükkanı. İnşaatçı abim hoş geldin. Ben hamburgerci.
Yeğen bana bir hamburger bir de sarı kola ver.
Onaylıyorum. İlk siparişimiz. Biraz bekleteceğiz dostlar. Abla nereden geliyorsun böyle? Ne giydin abla sen öyle üzerine? Abla merhaba. Tamam da geç.
Bir numara. Allah Allah.
Tamam.
Al bu da masa iki.
Valla. Masa 2 abi neredesin? Abi al abi. Oh yeah dostum, sevineceksin tabii. Sen de gel abla.
Masa yedi.
Yiyin lan yemekleri. Ye ye aman oğlum.
Ye ye amına oğlu boğazıda kalsın.
Masa altı.
Masa altı hadi bakalım. Masa altıda kim var? Ne yapıyorsun?
Ödeme şekli nasıl olacaktı?
Masa altı.
Lan o? Yes.
15, memnun siparişi 12. Tamam, çok iyi ilerlemişiz. Bak popülerlik 900 gelmiş.
İyi bari.
Kazanç eksi 8 TL'ymiş. Hadi bakalım. Arabayı bugün de kaybetmedik. Hamburgerci.
Aynen.
Abi popülerlik iyi, iyi. Gel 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 gel. Hamburgerci açıldı buraya sabah 9'da. Abla hoş geldin abla. Müthiş hamburgerlerimiz var. Taklitçi Namık da geldi. Ben Namık'ı hallederim. Sen sipariş hazırlarsın.
Tamam.
İki tane sipariş gelecek birazdan.
Hello.
Tamam geç.
Hello?
Sen de geç. Nakliyeci. Ketçap yapıyor. Ketçapsız yapamıyorsun değil mi şu an? Ketçaplı bir şey yapamıyorsun herhalde.
Ya o kadar yetecek kadar var.
Tamam, ketçapı aldım.
Paket hazırladım. No 16.
No 16. Ne istiyor 16? Bir de Mire, Mere Hop ne lan? Mere Hop diye bir şey var mı burada?
Bakayım.
Hello.
Oraya bıraktığımda masa altını.
16'ya verelim bakalım. Mere Hop 16 nerede? Burada mısın sen misin? Tam oldu lan şeyler.
Tam masa altıyı da koydum.
Masa altı ne istiyormuş? İçecek. İçecek istemiyor masa altı. Direkt yemek istiyor. Al abi. Çok iyi, devam.
Hey.
Masa 17.
Masa 17 neymiş? Ne istiyormuş? Direkt götür.
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya amına sokarım ya.
Bir de olduğuna emin misin?
Evet.
Adam almadı. Bataklıktan yavaş yavaş çıkıyoruz gibi. Evet arkadaşlar, bugünlük bu bölümün sonuna geldik. Hamburgerci olmayı denedik. Hamburgerci iyi ilerliyoruz. Popülerliğimiz düştü biraz. İnsanlar tuhaf bize baktı.
Nasılsın?
Ama iyi ilerlediğimizi düşünüyorum. Arabamız hala duruyor. Arabayı satmadık. Batacağız gibi durmuyor. Oyunu öğrendik. Artık şirketi büyüteceğiz değil mi bebeğim? Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Yoksa sizi döverim.